Arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, ben Dynamike seçtim. Görevimi bitirdim. Efsane açabiliriz. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Star hediyesi toplayacağız. Görevlerimizi yapacağız. Dynamike'da görevim var. Hemen maça girelim. Abone like olmayı unutmayın. Olmayanları öldürürüm. Ya bir canlı yayın çekelim. Çok sıkıldım. Canlı yayın çekince mutlu oluyorum. Ne olur 50 abone olun. Herkese abone oluyoruz. Mesela Enes Batur 13 milyon abonesi vardı. Kaiser 2 milyon veya 3 milyon. Samet Kardeş 800 milyon. 800 milyon. Pardon ya, ne 800 milyonu ya? 800 bin abone. Ama ben ise 49. 49 diyorum. 45. Bu ne ya? Abone like olmayı unutma. Unutun. Unutuyorsunuz ya abone like olmayı. Herkes abone olun. Bana abone olmayın, tamam mı? Üzülüyor insan. Ona da abone olun lan. Ya Dynamike, sen de kolanı ısırma ya. Al elmasını hemen. Öp. Bir de niye elması öpüyorsunuz? Almak zorunda mı? Elin sıkışıyor böyle. Al bu kapağını tut. Al oyuncağını. Oyna. Allah Allah. Hani almak zorunda değil ya. Evde alırsın. Hadi git. Git. Git bu. Yanında değilmiş. Oh. Iy Angelo. Iy Angelo. Git git Griff. Bak görmeyeyim seni. Hayır. Ben Griff seviyorum. Çok seviyorum hatta. Arkadaşlar, artık ben Edgar'ı çok seviyorum. Yani seviyorum. Seviyorum. Eskiden sevmiyordum çünkü bilmiyorum. Neden sevmiyordum? Çünkü canım istemiyordu sevmek. Yani sevmek istemiyordum. Ta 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 ta. Vur. Aferin. 7000 hasar. Yok ya. YouTube'da olacak. Olur. 10.000 canlı Mike oldu. Nina, Mike. Al at Angelo'yu. Oo, aksesuar ne ya? Aksesuar mı vardı sende? Ta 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 tera tera. Ta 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 ta. Vur. Bir vuramadık he. Angelo vur. 2000 hasar. Be. Tamam tamam, kaç kaç. Zehirleniyorum.
Ah, vur vur. Drama Ali. Hadi bir efsane ver. Adamların yanında karakter ver ya. Gördün mü Kaiser'e Hank çıktı. Gördün mü Meroniyelerle çıktığını? Bak görüyorsunuz mu? Siz mega kutu seçin. Nerede o? Haberler. Oy verdik. Mega kutu alacağız. Bunları alacağız. 10 gün sonra verecek. Şimdi 7 gün kaldı. Ben mega kutuyu seçeyim dedim. Bakın 51 kişi seçti. Sizler veriyor. Ben mega kutu seçtim. Hükümdar Rico falan veriyor kostüm. Bir de diyorlar 100 efsane veriyor, 100 100. Ben dedim abart, ne 100 efsanesi. O zaman tüm karakter çıkardı lan. Aksesuar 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 aksesuar. Tüm aksesuar çıkardı, sonra karakter çıkmaya başlar. Sonra adam da Leon olacak, adam da Surge alacak, adam da Galemartis alacak. Galemartis. Galemartis. O ne dedim ben lan az önce? Galemartis. Gale. Allah. Surge ya, görmedim ben seni. Tamam. Bir alayım bir. Güçlendirmeyeceğim ya. Hadi lan görevi bitirelim. Hadi oyunda her şey yolunda mama. Burada kimse yok. Burada Grom var. At o Grom'a. Lan vuramıyor. Al aksesuarı. Ye. Ye. Yemek çok güzel. Değil mi? Hadi bay bay. Grom öldü. O aksesuar değil. Al al al. Ye, kır kır kır. Vur.
Rosa geliyor. Rosa geliyor. Git. Ha, git. Gel. El. Bo. <laughs> Git bo. İyi oldu. Hop. Hop. Bunun ultisi ya. Kullanayım mı? Hadi kullan. Sizin için kullandım. 7 elmasım kaldı. Arkadaşlar bu çıktı bana. Ya iyi olsun ya. Kostüm çıktı en azından. Olsun. Bunlar çıktı, hadi siz hadi abone olmayı unutmayın.